Meme protezi ameliyatını almadan önce biz hastanın anatomik olarak memesinin olması gereken yerleri işaretliyoruz. Bir diğer önemli nokta da hastaların genelde sorduğu en çok sorulardan biri. Ben kocaman meme istiyorum veya ben işte doğal meme istiyorum şeklinde arzu ve isteklerini dile getirerek geliyorlar. Bir hastaya kocaman bir meme yapılabilir mi? Hayır, yapılmaması lazım. Yapılsa da yapılmaması en doğrusu. Çünkü çok kısa bir sürede bunlar deformasyonla karşı karşıya kalabilir. Doğal ve anatomik olarak yaptığımız memeler biraz önceki söylediğimiz uzun ömürlü bir şekilde kullanımı gerçekleştirilebilir. Ancak bir kişiye 350 cc'lik meme protezi gideceği halde 600 cc'lik, 500 cc'lik meme protezi konduğunda tabii ki bunun süresi biraz önceki anlattığım sürelerde olmayacağı, daha kısa sürede deformasyon, sarkma gibi problemlerin ortaya çıkabileceği bir gerçek. Bu nedenle biz kalça kavisinin çapının çapıyla memenin kavisinin çapının orantısı belli bir orandır. Bu 3'e 2 gibi yaklaşık. Bu orantıya tekabül edecek anatomik bölgeyi de işaretledikten sonra bunu doğal ve dolgun gösterebilecek şekilde bir meme protezi koyduğumuzda yaklaşık olarak B size dediğimiz bir memeyi elde ediyoruz. Hani sütyen almaya gittiğinde bayanlar genelde dolgulu olarak aldıklarında B yazar. Bunun B'nin ne anlama geldiğini çoğu bayan bilmez. B normal olarak anatomik bir meme hacmini göstermektedir. Ancak alınan bu meme protezi sonrası alınan bu sütyenler genelde dolgusuz olarak en ince haliyle B size'e gelir. Biraz daha dolgun belki olabilir ancak bu tabii ki kadının göğüs kafesinin genişliğiyle de beraberinde doğru orantılıdır. Çok geniş, geniş bir göğüs kafesi olan bir bayanda çok dolgun B'nin üzerinde B ile C arası bir dolgunlukta meme protezini koyup o bölgede daha dolgun bir meme elde etmekte uzun dönemde uzun döneme varmadan kısa sürede sarkmalar veya deformasyonlarla karşı karşıya kalabilir. Bu nedenle burada yapmamız gereken şey bu ölçüleri belirleyip işaretleyip ameliyata o şekilde girmek.